Herkese merhaba. Metro Market 17-23 Şubat kataloğunu inceleyelim. Finish 15'li bulaşık makinesi tableti. Fiyatı 9 lira 90 kuruş. 1 kilo piliç but. Fiyatı 19 lira 55 kuruş. 1 kilo kuzu gerdan. Fiyatı 69 lira 85 kuruş. 1 kilo elma. Fiyatı 4 lira 58 kuruş. Soyulmuş sarımsak. Fiyatı 13 lira 93 kuruş. 1 kilo istiridye mantarı. Fiyatı 18 lira 61 kuruş. 1 kilo levrek. Fiyatı 84 lira 7 kuruş. 2 kilo un. Fiyatı 13 lira 90 kuruş. 2,5 kilo nohut. Fiyatı 40 lira 12 kuruş. 2,5 kilo bulgur. Fiyatı 21 lira 42 kuruş. Banetti makarna çeşitleri. Fiyatı 5 lira 35 kuruş. Salat ayçiçek yağı. Fiyatı 111 lira 19 kuruş. Pınar labne. Fiyatı 36 lira 37 kuruş. Vadim 1 kilo tost peyniri. Fiyatı 49 lira 47 kuruş. İkili Polonez hindi füme. Fiyatı 23 lira 29 kuruş. Pınar 1 litre süt. Fiyatı 8 lira 70 kuruş. 1 kilo tereyağı. Fiyatı 63 lira 50 kuruş. Seymen helva. Fiyatı 19 lira 54 kuruş. Fairy 5 litre bulaşık deterjanı. Fiyatı 74 lira 90 kuruş. Sofya 16'lı tuvalet kağıdı. Fiyatı 50 lira 90 kuruş. 12 parça saklama seti. Fiyatı 79 lira 90 kuruş. Kütahya porselen tabak çeşitleri. Fiyatı 18 lira 90 kuruş. Arzum blender seti. Fiyatı 349 lira 90 kuruş. Mutfak tartısı. Fiyatı 54 lira 90 kuruş. Arzum elektrikli süpürge. Fiyatı 999 lira 90 kuruş. Erkek sweatshirt. Fiyatı 59 lira 90 kuruş. Erkek eşofman altı. Fiyatı 49 lira 90 kuruş. LED ampul. Fiyatı 9 lira 90 kuruş. 82 ekran LED televizyon. Fiyatı 2099 lira. Samsung Galaxy cep telefonu. Fiyatı 2549 lira. Akıllı robot süpürge. Fiyatı 4899 lira. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.